Bugünlerin en çok merak edilen konularından bir tanesi okulların açılıp açılmama konusunda herkes net bir şey öğrenmek istiyor ve ona göre planını yapmak istiyor. Eylül ayının ilk haftasından itibaren MEB'e bağlı okullar, ilk orta ve liseler, 13 Eylül'den itibaren de üniversiteler akademik takvimlerini hazırladılar. Bu doğrultuda açılacaklarını belirlediler. Şimdi pazartesi günü kabine toplantısından sonra net bir karar çıkacak. Öncesinde bugünlerde üniversitelerden, rektörlerden gelen açıklamaların hibrit eğitim olabileceği yönünde, yani bir kısım uzaktan eğitimle bir kısım derslerde yüz yüze. Ama şu bir gerçek ki Sağlık Bakanı'nın geçen gün yaptığı açıklama ve sizlerle de paylaşmıştım. Net bir şekilde konuşuyoruz ki yüz yüze eğitim tüm kademelerde olacak demişti. Buradan hareket ederek Milli Eğitim Bakanlığı'na sorular soruldu. Denildi ki peki aşı zorunlu olacak mı öğrencilere ve öğretmenlere? Milli Eğitim Bakanlığı hukuken zorunluluğun mümkün olmadığının altını çizdi. Gerekli tedbirler alınacaktır. İşte nedir? PCR testleri vesaire gibi. Milli Eğitim Bakanlığı 5 gün okulların açılması yönünde alınan bilgiler bu doğrultuda. Hibrit eğitim istemiyor. Belli günlerde olmasını istemiyor. Sadece 5 gün yüz yüze eğitim. Ama üniversite tarafına geldiğimizde arkadaşlar durum değişiyor. Yine üniversitelerde yüz yüze eğitim başlayacak gibi görünüyor çok yüksek ihtimalle. Fakat üniversitelerde hibrit eğitimin olabileceğine dair rektörlerden açıklamalar gelmeye başladı. İşte %40 oranında uzaktan eğitim, %60 oranında yüz yüze eğitim gibi. Pazartesi günkü toplantıda daha net kararlar çıkacak ama gördüğümüz tablo yüz yüze eğitimin başlayacağı yönünde. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda tam gün tüm kademeler okula gelecek ama üniversiteler için biraz daha esneklik var gibi görünüyor. Bu arada KYK yurtları aşı ile ilgili nasıl bir karar alacak bunu henüz açıklamadı ve bekliyoruz. Fakat biliyorsunuz ki birçok üniversite yurtlara kayıt şartları arasına 2 doz aşı koymuştu. Bu şekilde aşı zorunluluğunun hukukiliği de tartışılırken sizlere yaptığım bir anket vardı ve ankete verdiğiniz cevapta da çok çok büyük oranda %80'ler oranında öğrencilerimizin aşı olduğunu ya da olacağını görmüştük. Ve yine yaptığımız ankette %80'e yakın bir oranda öğrencilerimiz artık eğitimin yüz yüze olmasını istiyorlar. Bu doğrultuda yeni açıklamalar gelecektir. Bugünlerde hareketlendi artık, gündem bunun üzerine yoğunlaştı. Peş peşe açıklamalar gelecektir. YÖK kanadından, üniversitelerden, yurt kanadından, KYK'dan, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ve kabine toplantısından gelen sonuçları yine sizlerle paylaşıp değerlendireceğiz. Siz de gerekli hazırlıklarınızı ona göre yaparsınız. Şimdilik bu kadar olsun. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.